Evet, merhabalar. iki bin yirmi beş yılına girdik. iki bin yirmi beş yılıyla beraber yenilenmesini beklediğimiz modellerden bir tanesi Toyota Corolla. Toyota Corolla'nın yenilenmesine çok uzun zaman geçti. Artık yeni tur zamanı geliyor. Yavaş yavaş da internette görseller gözükmeye başladı. Bu görsellerden biriyle de işte Total tarafından paylaşılmış. Bunları, daha doğrusu bir skeç görüntü mevcut tasarımın üzerine ön arka tasarımda değişiklik yapmışlar. Şimdi böyle üzerime oturtturacağım. Ön tasarıma bakıyoruz. Şu an ön tasarımını görüyorsunuz aracın. Yani daha yumuşatılmış hatlar var. Bu biraz daha Amerikan versiyon Corolla'nın yumuşatılmış tasarımı gibi gözüküyor ön tarafta. Arka tarafa baktığımızda ise yine Amerikan Corolla'nın daha yumuşak çizgilerini ama yan gövdede özellikle kapı, arka kapı bölgesinde C H R tarzı çizgilerin olduğunu görüyoruz. Tabii ki tasarım bununla birebir olmayacaktır. Toyota'nın yeni yüzünü bence aktarmaları daha olası gibi gözüküyor bu tasarıma göre. Corolla'nın yenilenmesiyle ilgili bilgiler geldikçe size aktarmaya devam edeceğim. Şimdilik bu dediğim gibi ön çalışma, tamamen internet ortamında yapılmış çalışmalar, fiiliyatı destekleyecek bir görsel olduğunu pek sanmıyorum açıkçası. Corolla ile ilgili dediğim gibi ya da diğer modellerle ilgili görseller geldikçe size paylaşmaya devam edeceğim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.